Oyun zil çaldı. Bugün sizlerle beraber BROOKHEVEN oynuyoruz. Yanımda da Lena var. Bakın Lena. Ama sesi gelmiyor. O da kendi evinde oynuyor. Evet. Gelsin bakalım. Chat vardı ya. Orada sohbet ettik demin. Ben mi koydum, Lena mı koydu? Aynen Lena koymuş. Şöyle gidelim. Lena çık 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 ya çık. Çıkmadı çık. Allah Allah çık Lena çık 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 Lena çık. Allah için iniyor bak arabadan gel. Gel vallahi en sonunda chat'e gel yazacağım. Yazıyorum lan gel. Ponçik Lena gel. Gel. Gel gel. La bak yine o şeyi yaptı. Şimdi bebek çıkartacak bak. Videodan önce oynadık çünkü. Hızlı koş simülatöre girdik. Brookhaven'a girdik. Lena. Kalk yazacağım. Kalk. Lena. Evet bakın. Ona da vereyim şöyle. Tamam ona gelmedi ha. Emir. <laughs> Lena. Aldı. Dur dur dur. Bir ya dursana ya. Durmuyor. Gel.
Gelmiyor ya. <laughs> Delirtecek bu Lena beni. Gel gel. Ha, takıldı. Oyunun mu dondu? Alo, dondunuz mu? Bu. Evet, seni çekiyoruz. Gel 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 gel. Arabayı çalıyorlar. Lena'nın arabayı çalıyorlar artık. Delirdiler mi? Lena gidiyor. Ondan sonra da onu kaybediyorum işte. Gitmesin kafasına göre. Kafasına göre gidiyor ondan sonra. Video 10 saat oluyor. He, şimdi videoya çıktı he. Park et arabayı. Park et arabayı. U, a, u, a, u, a. U, a, u, a. Bak kıt tık tık tık. Tat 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 tat. Tat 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 tat. Tat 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 tat. Tarat tarat tarat. Tarat. Allah için nereye atladı bu yine? Kapıyı kilitleyeceğim, gel. Ne kaçıyor? Kaçma gel. Bak. Duruyor bak, duruyor. Gidiyor. Şimdi bunu verince bak. Hastaneye ne kaçıyorsun? Bak bunu verince ne? Aa, takıldım.
Şöyle yanına gidelim. Benim araba da orada zaten. Nerede bu yine? Allah için bu nerede yine? Şarjım bitti. Şöyle. <laughs> A, F, K. Baksanıza AFK yazıp böyle uçabiliyorsunuz. Böyle. Yine oturdu. Yine oturdu. Otur otur arkaya bir şey. Bir yere otur ya. Olmuyor. Oh ne rahat. Lena ne ölüyorsun Allah için, şimdi tekrar mı gideceğim? Buradan kapatılıyordu o. Ölüyor ya, yanına gideceğim şimdi. Zaten yanındayım. Geliyorum geliyorum. Bir yerden bir şey açtı da. Gel gel. Hoppala.
Kendi kendini öldürüyor kendini. Ya tabii güncellemeyi bilmiyor. O da benimle öğrendi güncellemeyi. Söyleyemedim bir şey. Ne ya? Şöyle bir tane tavuk. Oh. İnşallah arabayı çalmazlar ha. Bir şeyler dolanıyor da orada. Herkes AFK yazdı. Gel. Gel yazamadım. Ha, gönder. Gel. Bak yine oyundan mı çıktı bu? Bir dakika, ben videoyu durduruyorum. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Neden sonuna geldik? Lena'yı bulamıyorum çünkü. Arkadaşlık isteklerinden çıkmış bir. iki oyundan çıkmış. Videodan sonra bunu iyice bileceğim. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lena ile BROOKHEVEN oynadık. Yani bu kadar diyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.